Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Null's Brawl çekiyoruz. İlk çekilmem tam olarak on altı abone aldım. kırk yedi görüntüleme aldım. Bilmiyorum şimdi kaç like var ama arkadaşlar bayağı çok teşekkür ederim. Video yapmamın sebebi okula başladım. Okulda e, okul e, okulla bunu çattırmak çok zor oluyor ama çalıştığım kadar e, video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni gelmiş e, şeyler bakacağız. E, bugün şey neye bakalım sizlerle beraber? Hunter the Spray. Arkadaşlar burada bayağı bir karakter çıkarttım. Bu arada Null's Brawl oynuyoruz. Brawl Stars değil. Ee, bugün sizlerle beraber yeni iki tane karakter yeni çıkarttım. Sam ve sanırım Jen, yok Janet değil. Sam ve Katlan. Oha lan. Şuna bakalım. Abi lan biraz Sam oynayalım ama yani ama yok ya. Bir game oynayalım Edgar'la. Bu arada en sevdiğim karakter Edgar. Siz de en sevdiğiniz karakteri yoruma yazmayı unutmayın. İsterseniz Null's Brawl farklı oyun kanalları çekebilirim. Kanalım eğer ilerlerse. Bu arada arkadaşlar size bir kanaldan bahsedeceğim. Ee, bu kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, tabi iyi izlenirse bu kanal daha da lan ne ya ya ya. Adamlar yok etti, ben daha yeni gidiyorum. Nerede lan? Nerede lan şunlar? Abi sen bot ya, bilmiyorum, ilk kez oynuyorum. Kupa verecek mi? Onu da bilmiyorum. Nerede verir ya? Hı? Abi ya doğru mu? Doğru doğru. Öldürürüz ya. Rahat öldürürüz bu arada. Rahat öldürürüz. Hı. Lan lan. What? Oha lan böyle mi oldu lan benimkiler? Gel lan buraya. Gel buraya. Bu arada arkadaşlar e, te, e, ciha, mobilden oynadığım için emülatör değilim. Bu yüzden oğlum oha lan Leon yok etti lan. Bu ne oynamış lan? Yani neyse. Zaman bitmeden yenmemiz lazım bunu. Nerede bu? Nerede bu? Leon! Hayır Leon! Hayır Leon! Hayır Leon! Yok. Oha lan iki tane Leon mu? Abi kendini tokattı ya bu Leon. Gel lan buraya Leon. Gel buraya. Gel buraya. Gel lan buraya Leon. Ne oldu Leon? Ne oldu? Ne oldu Leon? Ha, yok oluyorsun böyle. Yat aşağı Leon. Lan bak.
Lan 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 lan. Abi neden? Victory mi? Let's go. Victory. Abi rank değilmiş ama bu ya. Hı?
I could do this if I wanted to.
Bu arada arkadaşlar şimdi şeyimi atıyorum. Ee, nerede lan o? Friends. Aa, benim arkadaş var. Arkadaşımı burada gösteriyorum. Ee, lütfen şey atmayı unutmayın. Arkadaşlık. Bakın buradan arkadaşlık atın bana. Neyse. Girelim lan biraz duo. Hadi lan. Biraz solo. Solo. Solo, solo, solo mu duo mu? Duo bence ya. Let's go. Bu arada videoları e, e, elimden geldiğince uzun tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ben Azerbaycanlı olduğum için çok Türkçe konuşamıyorum. Lakin Türkçe konuşmaya çalışacağım. Siz anlarsınız diye. Döverim ya. Oğlum çok iyi lan bu. Bayılıyorum abi ben ya şey abi. Abi abi abi. Ya. Abim ya.
Oh no, you didn't.
Ne oha be. Abi öldük ya. Kupa eksisi. Ama bu ne işe yarıyor bekle? Bizimkinde var. Bakın. Doğru mu hadi lan? Oğlum at lan bir şey. Kanka gitme kanka gitme kanka gitme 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 kanka gitme ya. Uzaktan vurabilirim ben. Aha yine uzak. Yeni dövüş karakteri. Anladım. Oha lan oha ne güzel. Aa, kaçıncı olduk? Aa, eksi otuz kupa mı? Ya. Ya tabii ya.
Can't believe I have to do this.
Hmm, neresi hangi karakter seçsem? Leon.
See ya! Yeah!
Leon. Let's go. Bence en güzel karakter Leon be kanka. Ee, Leon sevdiğim karakter. Ama Edgar da güzel karakter yani. Oğlum Edgar'ın e, Leon'un çok güzel özellikleri var ama canı az. Şöyle öyle o, o oynayan bir sıkıntı. Lan oha Leon canı az ya. Abi El Primo'nun canı çok. Bir kere on dört bin falan canı yapmıştım. Yok etmiştim bir dakika görünmezlik var ama. Bir dakika yok ediyorum bunları. O gelsinler. Allah Allah Allah. Tam geldi ama tutamayacağım ya. Oo, oo. Man. Abi bunun ne olduğunu iki göz verin Allah. İyi vurdum.
Piu. Lan. O o verdi. O nasıl vuruyor lan? Uy. Oğlum ben hiç cesareti var ya. Kimse de yok cesareti. He? Yakın dövüşte alırım ya.
I die, people stay alive.
Uzakta kötüyüm ya ben. Lan. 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 Gel gel. Gel yakın dövüşe gel. Yakın dövüşe gel. Yakın dövüşe. Gel lan yakın dövüşe. Oldu. Gel lan yakın dövüşe. Yakın dövüşe gel. Yakın dövüşe. Oldu lan. Ya sekiz bit. Tamam çok iyi oynuyorsun. Ama bu kadar ağlamana gerek yok sekiz bit. Çok ağlıyor bu be sekiz bit. Azıcık günah ya. Ağlamak kötü bir şey ya. Hop. Biraz daha vurdum. Gösterirler saldım. Hadi lan. Hadi lan. Göster. Göster. Piu piu. Piu piu. Piu piu. Abi Leon. Ya ya ama. Of. Aha altı. Altı otuz. Bebek. Toparladık. Ama Leon yani Mac kadar değil. Bu arada şey var burada, sekiz bit var. Çok büyüdü. Nerede lan o sekiz bit? Bu arada gençler Nuls Brawl'la yani bayağı bir girmiyorum. En güzel sekiz bit bence. Vay sekiz sekiz bit. Vay. Hemen artık ya, bu değil ya. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Ya gençler pazar video atabilirim, bu yüzden kusura bakmayın. Bu arada az önce konuşabildim. Ama aslında konuşmayacağım. Ya lan oğlum orta olan bin cana kaldı. Orta olan sekiz sekiz. Oh. Oy. Nice. Oh. Hayır ya. Yiyeceğim bu. Sekiz bitim lan ben. Sekiz bir. Sekiz bitim lan. Ya öldürmedi ya. Aa, işte P U B G'den salmış gençler ya.
To sleep, perchance to dream.
Oğlum yeni gördüm bu arada kanka.
Ay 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 ay. Oğlum her yerde var lan bundan. Abi. Abi sen bu bizim, e, bizim aşağı şey. Özellikle bilmiyorum da kanka. Biraz oluyor. Yani. Siz varsa biz de varsa. Allah. Siz varsa. Sizden alalım. Oo, çok kötü. Allah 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 Allah. Ee, taktik yok kim var? Kanka kaçabilir misin? Allah rızası için kaç. Mesela bu arada oyun aliHD koymamın sebebi ne mi? Yani oyun Ali koymak istemedim. H D koydum. Bayağı bilmece. Oh. Ne diyecek? Lan oha! What? Abi ya. Abi ya. Rank mı bitirdik? Hmm. Rank bitirdik ya. Kötü oldu bizim için. Başka oyunlar varsa onu girelim. Mesela elmas kapmaca. Let's go. Hadi lan. Gir lan. Neyse bu bayağı uzun gidecek. Ben bir dakika girip geri geliyorum. Bunu gireyim geri geleyim. Evet gençler geri geldim. Ee, girdim. Bayağı uzun bir zaman geçirdim. on dakika falan. Elmas kapmaca. Elmas kapmacanın e, oyunun lan ben sekiz bitim oğlum. sekiz bitim lan. sekiz bit. sekiz bit. sekiz bit. Lan. Oy bir şey yok oğlum. Şu bir tane şundan. Gel buraya. Niu niu niu. Oo, sekiz bitim var. Aa, özelliği buymuş. Yeni gördüm. Kötü özelliği var be. Hı? Özelliği değil. Lan. Gelme. Gelme lan. Gelme. Lan lan lan. Koruyun beni. Koruyun beni. Koruyun beni. Allah. Lan oha. Koru beni. Koru beni. Koru beni. Abi bana odaklanıyor ya. Gizlem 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 görmesin beni. Görmesin beni. Görmesin beni. Görmesin beni. Uzaklaş oradan. Uzaklaş oradan. Gel buraya Crow. Crow gel buraya. Gel buraya. Allah cezası Crow ya. Ya malsın be Crow. Ya hangi karakter bu ya? Çok güzel karaktermiş ya. Bayıldım.
Ya ya. Ama çok nooblar ya. Bizimkiler çok noob ya. Abi. Al şuna kaç. Kaç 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 kaç. Buraya bir tane koy. sekiz bit gücü. sekiz bit. sekiz bit. Oha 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 oha. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Orada oynama, orada oynama. Lan. Yaklaştırma. Hayır. Lan lan lan. Hadi hadi. Yes. Kazandık. Let's go. Bayağı güzel. Oha, altı yüz on mu? Lan. Oha. Çık yani. Lan. Bir dakika götürmem lazımmış ya. Hayır ben. Bir kişi gelsin. Bir dakika geliyor. Bir kişi gelsin. Hadi hayır lan. Hah oyna. Uf, bebek gibi oynadık be. Hı. Zordu. <clears throat> Minecraft falan var. İsterseniz çekerim. Ee, arkadaşlarım var. Onlarla çekerim. Onda, onlarla sekiz sekiz bit V S videosu. Ay yok sekiz bit falan. Tara tara tara. Biliyorum. Oğlum oha lan bu ne özellik be? Nasıl karakterler be kardeş? Hadi lan. Hadi değil mi? At oldu. Miau. Miau. Lan uzak durun lan. Geldim. Geldim işte dostum. Yüzün yüzüme. Gel. Oy oğlum. Tara çok pro lan. Tara pro bu arada ya. Tara pro, Tara pro. Ha? Altın Leon, altın Leon. Lan bu kim? Allah. Oha oha oha. Yok etti lan. Lan. Allah Allah. Oğlum ya. Çok iyiymiş. Yani. Selam. Ne haber kanka? Lan. Lan. Ben kaçtım. Gel kanka buraya, gel kanka buraya. Hayır.
Ben oyna. Neyse. Bir ve kazandık. Let's go. Kolaydı. Bayağı bir kolaydı. Bayağı. Bayağı bir. Bayağı bir. Bak. Oyun bug'a girdi lan. Play game. Abi arkadaşlar ya. Aha taktım. Oo, Mortis var. Bu kim lan? Vallahi ilk kez görüyorum. Neyse. E, oha. Oh man, Mortis çok büyüdü. Abi lan. Takım bayağı pro takım. Takım pro takım pro takım. Lan. Mortis bizde de var lan. Sizde yok sadece. Alırım. Alamadım. Alırım. Lan. Tamam gelme. Tamam gelmedi. Birazcık vurmaya çalıştım. Hop hop. Helal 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 helal. Çekil. O Mortis'i ben alamaya çalışacağım. Ortada oha. Lan. Aa patladı. Sanırım patladı bu arada. Nasıl çekeyim de bu arada bir dakika. Şöyle çekeyim. Oha be. Oha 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 oha. Mortis hayır Mortis. Ya al şunu al şunu. Lütfen al lütfen al. Helal. Lan. Lan hayır. Eksi yüz on miydik? Eksi yüz on miydik? Neyse gençler burada kapatalım isterseniz. Hmm. Bugünlük video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Burada bunu değiştireyim. Ne koysam acaba? Hmm. En sevdiğiniz Brawl Stars karakterini yorumlara yazmayı unutmayın. Bundan sonra facecam videolar gelsin mi, gelmesin mi? Bunu da yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolar devamı altı pazar veya altı pazar veya pazar gelecek. altı pazardan Cuma'da Cuma'dan sonraki gün yani ben Türkçesini bilmiyorum da neyse. Ee, gelecek. Ne koysam acaba? Hmm, şunu koy ya. Ee, gençler ayrıyeten de e, Megabox açtım bu arada. Bir ara Megabox'ı açtım oldu. Sonradan kupam düştü bayağı bir. Oynamadığım için kupam silindi. Neyse gençler e, videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle şunu alayım ben. Elmas elmas değil mi? He.
Ha, ha dur dur. Bu arada gençler bir arkadaşım var. Brawl Pass açtım. Ee, kanala abone video beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Ve hoşça kalın. Daha çok hangi videolar gelmesi istiyorsanız yorumlara atmayı unutmayın. Arkadaşlar buraya koydum. Hoşça kalın ve bye bye.